Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.
Türkiye'nin iklimini oluşturan ve o muhteşem orkestranın veya DJ kabininin nasıl kurulduğunu gördük. Şimdi sıra o kabinden çıkan müziğin kendisine, yani iklimin ta kendisini oluşturan elemanlara geldi. Konumuz Türkiye'nin iklim elemanları. Hazırsan görsel hafıza teknikleriyle zihnindeki sinema perdesini tekrardan açıyoruz. Bu sefer sahnede dev bir film seti var. Filmin adı Türkiye'nin Havası. Bu filmin 4 başrol oyuncusu var. Bu oyuncular birbirleriyle sürekli etkileşim halindeler ve izlediğimiz hava durumunu onlar yaratıyor. İlk başrolümüz yönetmen, Kaptan Sıcaklık. Tam olarak patron. Elinde kırmızı bir megafon olan ateşten bir yönetmen koltuğunda oturan sinirli ve enerjik bir karakter. Zihninde bunu canlandır. Her şey onunla başlar. O setin tartışmasız patronudur. Görevi enerji vermektir. Diğer tüm oyuncular onun komutlarına göre hareket eder, ısınmasına ve soğumasına göre. Türkiye'deki halini incelediğimizde setin güney tarafını çok sever. Oraya bol bol ışık verin diye bağırır. Yani Akdeniz ve Güneydoğu yazın kavrulur. Setin doğu tarafındaki yüksek yerlere sinirlenir. Kestik, dondurun burayı der. Kışın donar. Neresi burası? Erzurum ve Kars. Kıyılarda daha sakindir ama iç kesimlerde aniden parlar ve aniden söner. Bu karasallık etkisidir. Kıyılarda ise nem sayesinde daha sakindir diyebiliriz. Sıcaklık filmin yönetmenidir. Diğer elemanları o yönetir. Şimdi diğer elemanımıza bakalım. Yani başrol oyuncumuza. Ağır abi. Bay Basınç. Atmosferin ağırlığı. Bazen şişmanlayıp ağırlaşan, bazen zayıflayıp hafifleyen dev bir sumo güreşçisini zihninde canlandır. Şişmanladığında mavi tulumlu, zayıfladığında ise kırmızı tulumlu olarak canlandır. Yönetmen sıcaklık ne derse Bay Basınç ona tepki verir. Görevi havanın yere uyguladığı ağırlıktır. Peki nasıl çalışır? Sıcaklık basınç ilişkisi nasıldır bir inceleyelim. Yönetmen ısıtın dediğinde sıcaklık artar. Bay Basınç gevşer, hafifler ve yukarı doğru genleşir. Kırmızı tulumunu giyer. Buna alçak basınç diyoruz. Hafifleyen hava yükselir, yükselen hava ise yağış getirir. Yönetmen soğutun dediğinde sıcaklık azalır. Bay Basınç büzüşür, ağırlaşır ve yere çöker. Mavi tulumunu giyer. Buna yüksek basınç diyoruz. Ağırlaşan hava çöker, çöken hava açık ve güneşli olur ama ayaz yapar. Basınç sıcaklığa göre şişip inen sumo güreşçisidir. Sıcaksa hafifler, alçak basınç, soğuksa ağırlaşır, yüksek basınç oluşturur. Üçüncü başrol oyuncumuz hızlı kurye.
Rüzgar çocuk hava akımını temsil eder. Ayağında kanatlı ayakkabılar olan çok hızlı koşan yaramaz bir kurye zihninde canlandır. Rüzgar çocuk bay basıncın olduğu yerler arasında sürekli koşuşturur. Görevi dengeyi sağlamak, havanın yatay hareketidir. Altın kuralı ise rüzgar çocuk her zaman ağır abinin olduğu yerden hafif abinin olduğu yere doğru koşar. Kalabalıktan kaçıp boşluğa gitmek gibi. Yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru rüzgar eser. Türkiye'deki halini incelediğimizde kuzeyden gelirse sırtında buz taşır, üşütür. Yani soğuk yerlerden gelince, kuzeyden gelince karayel, poyraz, yıldız, kayıp. Güneyden geldiğinde ise sıcak yerlerden gelir, fön makinesi taşır, ısıtır. Bunlar ise tam olarak güneyden gelir, Samyeli, kıble, lodus. Kayıp sakal diye bizim kodlamamız var arkadaşlar. Bir sonraki konuda zaten basıncı gördüğümüzde harita üzerinden size bu kodlamayı yaptıracağız. Rüzgar yüksek basınçtan alçak basınca koşan hızlı bir kuryedir. Dördüncü başrolümüz ise özel efekt uzmanı nemli yağmur perisi, yani yağış. Elinde de bir sünger taşıyan bulutlardan kanatları olan duygusal bir periyi gözünde canlandır. Filmin en dramatik sahnelerini, yani yağmuru, karı, sisi o yapar. Havadaki su buharı ve onun yere düşen hali. Havadaki su buharı nem, yere düştüğü hali yağış. Bu tam olarak yağışın görevini temsil eder. Peki bu süngeri nasıl doldurur? Deniz kenarında süngerini suya batırır. Süngeri su dolu gezmeyi sever. Sıcaklık arttıkça süngeri daha çok tutabilir. Yani sıcaklık arttıkça mutlak nem oranı da artar. Peki bu peri ne zaman ağlar? Yani ne zaman yağış olur? İşte burası çok önemli. Nem perisinin ağlaması için soğuması gerekir. Rüzgar çocuk onu alıp bir dağın yamacına doğru iterse yamaç yağışı olur. Karadeniz bölgesinde olur. Yönetmen sıcaklığı aniden soğutun derse ve hava yükselirse konveksiyonel yağışlar olur. Genelde İç Anadolu'da olur. Sıcaklık rüzgar ile soğuk rüzgar çarpışırsa peri arada kalır ve ağlar. Bu da bize cephe yağışını verir. Akdeniz ve Ege bölgesinde görülür. Yağış, elindeki ıslak süngeri soğuyunca sıkan özel efekt perisidir. Soğumadan yağış olmaz. Final sahnesinde hepsi bir arada. Şimdi bu dört oyuncunun Türkiye haritası üzerinde birleştirelim. Yönetmen sıcaklık Akdeniz'de ısın emrini veriyor. Oradaki hava ısınıyor, hafifliyor. Bay basınç kırmızı tulumunu giyiyor. Yani alçak basınç oluşuyor. Kuzeydeki soğuk yerlerde hava ağır. Yani Karadeniz'in kuzeyinde hava ağır. Bay basınç mavi tulumlu, yüksek basınç var.
Hemen rüzgar çocuk devreye giriyor. Kuzeydeki yüksek basınçtan güneydeki alçak basınca doğru koşmaya başlıyor. Poyrazlar esiyor. Yani rüzgar kuzeyden güneye doğru ilerlerse poyraz oluşur. Koşarken Karadeniz'in üzerinden geçiyor. Nem perisini de sırtına alıyor. Süngeri suyla doluyor. Rüzgar çocuk ve nem perisi Karadeniz'in dağlarına çarpıp yükselmeye başlıyor. Yükseldikçe hava soğuyor. Ve nem perisi dayanamayıp ağlamaya başlıyor. Süngerini sıkıyor, yağmur başlıyor. İşte Türkiye'nin iklim elemanlarının hikayesi budur. Yönetmen, Ağar abi, kurye ve periyi unutma. Sınavda başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi unutmayınız.
Ezberleme, görselleştir. Unutma, hatırla.